Evet arkadaşlar, Hüseyin Rahmi Gürpınar. Burada Pınar'dan gideceğim. Pınar bir kız. Evet. Eserleri hızlı bir şekilde. Şık, Şıp Sevdi, Sevda Peşinde, Tesadüf, Mürebbiye, Kadınlar Vaizi, Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç, Hakka Sığındık, Gulyabani, Ben Deli Miyim, Utanmaz Adam, Melek Sanmıştım Şeytanı, Mutallaka, Katil, Buse, İki Damla Yaş, Kadın Erkekleşirse, Hazan Bülbülü. İyi bakıyoruz arkadaşlar. Başlıyorum. Pınar. Arkadaşlar, şık bir adam var. Hüseyin Rahmi. Şık, çok şık geziyor. Aynı zamanda da şıp sevdi. Şıp sevdi şu. Seviyor, bırakıyor. Seviyor, bırakıyor. Yani anında seviyor, anında bırakıyor. Ve yıllarca sevda peşinde koşmuş bu adam. Arkadaşlar tesadüfen bir mürebbiyeye geliyor. Mürebbiye dadı demek aslında, dadı. Ve adı neymiş onun? Pınar'mış. Tamam. Neymiş adı? Pınar. Bir mürebbiyeye denk geliyor. Ve o kadar abdestli namazlı Müslüman bir kız, tam tersi aslında değil mi romanda? Mürebbiye neydi? Ahlaksız bir kadındı. Mürebbiye arkadaşlar burada ne oldu? Abdestli namazı ve kadınlar vaiziymiş. Vaaz veriyor kadınlara. Kur'an kursu hocası gibi. Arkadaşlar bu Hüseyin Rahmi ile bu Pınar yani mürebbiye kuyruklu yıldız altında bir izdivaça katılıyorlar. Yani evleniyorlar. Evlendiler mi? Evlendiler. Kız diyor ki Hakka sığındık Rabbim diyor. İnşallah kocam iyidir diyor. Bilmiyorum diyor. Onun hakkında araştırma da yapmadım. İnşallah iyidir diyor. İyi bak buraya şimdi bir şey geliyor. Arkadaşlar fakat bunun kaynanası Gulyabani gibi. Gulyabani gibi bir kaynanası var. Nefret ve ağzından hiçbir zaman küfür eksilmeyen bir kaynana. Kız pişman oluyor Pınar. Diyor ki ben deli miyim de bu adamla evlendim ya. Nasıl bir annesi var bunun diyor. Utanmaz adam diyor. Niye söylemedi bana diyor. Annenin bu kadar çirkef olduğunu diyor. Meğer diyor melek sanmıştım ben şeytanı. Şey için söylüyor. Adam için söylüyor değil mi? Melek sanmıştım ben bu şeytanı diyor. Ve sen ne diyor? Mutallaka yapmak istiyorum diyor adama. Boşanmak istiyorum senden. Ve arkadaşlar adam bunu boşamıyor. Boşamıyor, hatta diyor ki annem bizle kalacak diyor. Çıldırıyor kadın. Ne yapıyor biliyor musun? Kadın bir gece katil oluyor. Kaynanasını kesiyor. Ve bir de Buse konduruyor diyor böyle. Buse öpücük demek ya. Kaynanasını öldürüyor bir de böyle Bir de yalancıktan iki damla yaş döküyor, ağlıyor. Niye öldürdün falan diye. Halbuki timsah gözyaşları kaynanasını doğramış. Ya işte böyle. Kadın erkekleşirse böyle olur işte. Doğrar vallahi, perişan eder kadın erkekleşirse Mehmet, unutma. Ve arkadaşlar Hazan bülbülü gibi öttürdü kaynanayı vallahi bak. Gördün mü? Diyoruz, bitiriyoruz.